Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan'ın Dilovası içerisindeki kaçak çiftliğinde yıkım çalışmalarını takip eden İHA muhabiri Mustafa Uslu, Türkkan'ın şoförünün de aralarında olduğu 4 çalışan tarafından feci şekilde darp edilmişti.
Görüntünü gördüm var ya. O kadar üzüldüm ki ya.
Yani Allah razı olsun Sayın Bakanım.
Geçmiş olsun. Nasıl geçiyoruz?
Buyurun. Buyurun başkanım.
Gerek medya gerek siyasi kesimden Uslu'ya destek mesajları ve saldırganlara da kınama mesajları gelmeye devam ediyor.
Çünkü tek başımaydım. Onlar dört kişiydi. Şimdi ben karşılık verseydim bu sefer işte gazeteci bize saldırdı, bize karşılık verdik diyebilirlerdi. Yani o riske girmedim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da bugün Mustafa Uslu'yu evinde ziyaret etti. Uslu'ya geçmiş olsun dileklerini ileten Bakan Varank olayın nasıl olduğunu sordu.
Elinde bir şey var mıydı görmedim ama bana vurduğu anda buramın kesildiğini hissettim. Büyük ihtimalle elinde doluydu yani. Çünkü parçalı bir kesi, düz bir kesi de değil.
Kaç kişiydiler?
Dört kişiydiler sanırım.
4 kişi.
Görüntüleri izlediğini söyleyen Bakan Varank, kanlar içinde görünce çok üzüldüm sözlerine yer verdi.
Hukuka bakacağız.
Hukuka güveneceğiz artık inşallah.
Biz şikayetçi olduk.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Dediğim gibi ben yani o kanlar içinde görünce izledim görüntüleri. Çok üzüldüm ama maşallah bugün iyisin.
İyiyim, Allah razı olsun.
Sağlam. Mustafa sağlam maşallah.